Her işe başlarken Allah ismiyle başla. Besmele ile İsa ölüleri diriltti. İbrahim nar, nara atıldığı zaman gül bahçesi oldu. Resul-i Ekrem parmağıyla ıktarabassâatu vanşakkal kamer ikiye ayırdı. Musa taşa besmele ile vurdu, su fışkırmaya başladı. Asasıyla koskocaman Bahr-ı Ahmer'e vurduğu zaman ikiye ayırdı. Bunlar para, palavra değil, masal da değil, masal diyenler vardır. Onların kafaları zaten masaldır. O halde cemaat daima Allah de. Onun namıyla al, onun namıyla ver, onun namıyla yap. Allahsız bir saniyen olmasın. Firavun ebediyete gitti. Sesi gelmiyor. Musa'nın, İsa'nın hala sesi geliyor. Onun dinine mensup olanlar var. Milyonlarca insan peşinden gidiyor. Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti hala devam ediyor. Her tarafımızı kalbap kaplamıştır. Ha şimdi bile içimizdedir. O halde Allah de. Allah de. <coughs> Arapçada bir tabir vardır. Muhammedun beşerun liküllü beşeri. Bel huve yakutun beynel haceridir. Hazreti Resul bir beşerdir, insandır. Fakat beşer gibi değildir, insan gibi değildir. Belki o taşlar arasında yakut gibi bir taştır. Gerçi yakut da taştır. Fakat diğer taşlar gibi değildir. Hakiki İslam da bütün insanlar gibi bir insandır. Fakat onlar gibi insan değildir. Taşlar arasında yakut gibidir. Yakut dünyada da yakuttur, ahirette de yakuttur, toprak üstünde de yakuttur, toprak altında da yakuttur, havada da yakuttur, her yerde yakuttur. Yakut üstünde taşıyan suda boğulmaz. Bir hadisi peygamberi. Yakut, hakiki yakut bulur da üzerinde boynuna asarsan suda boğulmaz diyor Cenab-ı Allah. Peygamber bunu. Sonra yakutu, hakiki yakutu dilinin arasına koysan susuzluğu gideriyor. Çölde gidenler çok susadı mı dilinin altına yakutu koyarlar. Bu hadisi peygamberi. Kur'an okunduğu zaman ilahi tecelli olur. Fakat bu görünmez. Görünmekten münezzehtir.
Onun için aziz cemaat, bu işleri efendim falan böyle dedi de falancısı böyle dedi. Hoca efendi böyle söyledi, bilmem ne böyle dedi. Onların lakırdılarına bakmayın, size ne söylüyorsam ona bakın. Karga bülbülün sırrını bilemez. Allah'ın dostlarını cahiller bilemezler. Cahil hasette olandır, hasette olan, bilgisi olmayan değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmiydi. Ümmi cahil değildir. Hocası Allah olana ümmi derler. Allah'ın dostlarıyla konuşanlar onlara bazen hürmet ederler. Bazen şüpheye düşerler, bocalarlar. Karşısındakilerini daima onlar da gaflet içine sokarlar. Böylelikle kendilerini saklarlar. Onların alameti yok değildir. Ama bilen azdır oğlum, bilen. Ha şurada, bak şurada bir zımbırtı var, sesimi alıyor benim. Hepimiz işletemeyiz bunu. Onları da herkes tanıyamaz. Efendim falan adam böyle miydi? Ulan öyledir be. Yok yok canım böyledir. İşte o seni öyledir veyahut öyledir diye şüpheye düşürür. Peşine takıl da herifin etini ye, değil mi? Nasrettin Hoca gitmiş çiğe. Sabahtan yüklemiş eşeğe, değirmene gitmiş. Öğütmüş çiği, öğlen üzeri hastalanmış. Kalkmış yürüye yürüye gelmiş eve. İkindi vakti kapıyı çalmış. Kızı açmış. Anan evde mi demiş. Kızı evde, çağır bana demiş. Gelmiş. Herif girsene içeri. Yo demiş, ben bugün öğlen dedi değirmende hastalandım demiş. Gelin beni alın demiş, yine gitmiş değirmen. Onun için Hoca Nasrettin gibi olmayın aziz cemaat. Biraz aklınızı başınıza. Bazıları onları hakikaten sezerler, hürmet ederler. Onların zamanı geldi mi feyiz ve sevgilerine mazhar olurlar. Kimisi hoş bir koku duyar, kimisi hallerinden bir hisse alır, kimisi onların yanında bir ferahlık duyar, içinde bir böyle bir ferahlık duyar. Birçokları da haset zincirinden, kibir elbisesinden büyük bir şüphe içinde yarı uydurma bir hürmet ederler. İyi efendim, nasılsın? Bunlar nasipsizdirler. En büyük bela da İslam dininde nasipli, nasipte olmayanı aramaktır. Bu hadisi peygamberidir. En büyük bela mümin için nasipte olmayanı aramaktır.
Efendim falan yerde bir şeyh var, gideyim elini öpeyim, feyzini alayım. O oraya gider, o oraya gider. Falancıyı söylediler aman herif, allameymiş oraya. Ulan nasibin yok, arama, arama, arama. Sen kendini hazırla, onlar sana telefonla çağırırlar. Böyle serseriler var. Haydi falan bilmem tekke, haydi falan yerde, Diyarbakır'da bilmem ne, Edirne'de bilmem ne var şurada. Bunlar serseri kervanlardır, Allah'ı peygamberi unutup yol arap bulamayan insanlar. Aha, aha, şuraya Allahu Ekber'de Kabe önünde. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed'de Resulullah işitiyor. Ulan sesin ne çabuk gidiyor. Daha ne istiyorsun? Başka yerlere sapıtmayın aziz cemaat. Şüphede olana bir şey vermezler. Şüphe inanmanın zelzelesidir. Hepsini yıkar, yer ile bir eder. Ya halli kat belbelet bil bali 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 bal bin nevni zelzeletti fil akli zali zal. Şüphe etti mi zelzeleye uğraşır insan. <clears throat> Hepsi yıkılır gider. Onun için öteye beriye daldırmayın. Secde Allah, Resul-i Ekrem yeter hepimize.